Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere arkadaşlar nasıl internet üzerinden e, elli lira, yüz lira, bin lira aylık, iki bin lira nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like ve yorum atıp paylaşmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. E, bu tarz serilerin devam etmesini de istiyorsanız dediğim gibi beğenin, abone olun ve site linkini de açıklama kısmına zaten koymuşumdur arkadaşlar. Siteye açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar sendmesaj nokta com ile nasıl internet üzerinden para kazanabilirsiniz. Saniyede dört lira kazanabilirsiniz. Ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Hemen açıklama kısmındaki verdiğim siteye giriyorsunuz. Ardından buradan kayıt ol diye buton var bakın. Böyle bir sayfa aktaracak. Kayıt ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buraya kullanıcı adı istiyor sizden. Bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Mesela adınız Muhammed e, Kılıç olsun. Muhammed Kılıç diye mesela bir hesap oluşturalım. E-posta adresinizi doğru girmeniz lazım. E-postaya onay kodu gitmiyor, onaylamıyorsunuz. Fakat doğru e, girmeniz lazım ödeme almanız için. Sonra şifrenizi oluşturuyorsunuz. Cinsiyetiniz erkek mi kadın mı onu seçtikten sonra e, bu kabul ettiğime basıp kaydol diyorsunuz arkadaşlar. Ardından böyle bir yer geliyor. Görmüş olduğunuz üzere buradan isterseniz profil fotoğrafı ekleyebiliyorsunuz veya bu adımı atla deyip e, direkt geçebiliyorsunuz. İsim soy isim soruyor. İsim soy isminizi mesela Muhammed Kılıç diyelim arkadaşlar isminiz. Muhammed Kılıç yazıyorsunuz. Evet, ülkenizi şöyle bir Türkiye seçelim. Türkiye seçiyorsunuz. Hemen arkadaşlar Türkiye seçtik. Doğum tarihinizi girmenizi istiyorsanız girin, istiyorsanız girmeyin ve buradan sonra ana sayfaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ana sayfaya geldik. Böyle bir sayfa karşıladı arkadaşlar bizim. Şimdi bu siteden nasıl para kazanabilirsiniz arkadaşlar, hemen onu göstereyim. İlk olarak bakın burada sağ alt köşede bir duyuru panosu çıktı. Bakın dört T L bonus bakiye almak için bu yazıya tıklayıp açılan videodaki çıkan reklamları dört defa tıklayın. Ardından dört T L bakiye hesabınıza tanımlanacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar tıklıyorsunuz. Bakın bu yazının üstüne tıklıyorsunuz. Ardından görmüş olduğunuz üzere böyle bir video çıktı arkadaşlar karşımıza. Şöyle bir reklam çıktı, hemen izleyelim gençler. Şöyle kıstım sesini. Evet, görmüş olduğunuz üzere videoya geldik arkadaşlar. Şimdi reklamları nasıl tıklayacaksınız hemen onu gösteriyorum sizlere gençler. Reklamlara hani ileri saracaksınız, şu sarı yerler var ya arkadaşlar. Sarı butonları geçtikten sonra bakın şurada, burada ve burada reklamlar çıktı, görüyor musunuz? Mesela bunlara tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Mesela örnek göstermek için sadece bir kere tıklıyorum. Tıkladık. Görmüş olduğunuz üzere e, tıkladık. Site içinde biraz dolaşmanız lazım arkadaşlar. Bir yirmi beş otuz saniye site içlerinde dolaşıyorsunuz. E, ve farklı reklamlara tıklamanız lazım. Buradaki dört tane farklı reklama tıkladıktan sonra otomatik olarak arkadaşlar send mesaja e, buradan ayarlar kısmındaki bakiyenize dört lira bonus bakiyeniz ekleniyor. İlk olarak bunu almayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle kazançlarıma tıklayayım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bakiyenize dört T L ekleniyor artık. E, bir aralar geç ekleniyordu. Şimdi düzeldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere her ileri sardıkça bakın farklı reklamlar çıkıyor. Bu farklı reklamlara tıklamanız gerekmektedir arkadaşlar. Bakın farklı reklam çıktı. Sonra ileride diyoruz. Farklı, bak buradaki farklı oldu.
Ondan sonra bak bak farklı reklamlar çıkıyor. Bak burada farklı çıktı. Ya farklı reklamlara tıklamanız lazım arkadaşlar. Aynı reklamlara tıklarsanız tanımlanmaz. Çoğu kişi bu hatayı yapıyor. Evet, dört T L bonus bakiyenizi aldınız arkadaşlar, değil mi? Ardından e, aldıktan iki saat sonra bakın böyle bir yer var. Kazançlar bölümünün altında bak yazı yok burada. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan da iki günlük, iki yani günlük iki T L bonus kredinizi alabiliyorsunuz yine aynı şekilde. E, buradan iki reklama tıklamanız yeterli oluyor arkadaşlar. Yine aynı videodaki reklamlara burada reklam kodlarına giriyorsunuz aynı şekilde. Zaten hepiniz ezberlemişsinizdir artık. Buradan dört T L ve iki T L bonus bakiyenizi reklamlara tıklayıp alıyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, tamam onlardan yaptım. Ben onların dışında nasıl kazanacağım para diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sent puan sistemi var. Görmüş olduğunuz üzere şu anda sıfır sent puanımız var. Arkadaşlar e, yeni bir gönderi atarak saatlik üç gönderi atabiliyorsunuz. Bir saat içinde üç gönderi atabilme hakkınız var. Ee, arkadaşlar on beş sent puan kazanıyorsunuz. Yeni bir gönderi oluşturduğunuz on beş sent puan. Herhangi bir gönderi beğenerek ise iki sent puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, istediğiniz kadar gönderi beğenebiliyorsunuz. Sitede şu anda yüz binlerce gönderi var. Ya bu yüz binlerce gönderiyi uğraşarak beğenebiliyorsunuz ve sent puan kazanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz sent puan bir T L ediyor arkadaşlar. E, herhangi bir gönderiye yorum yaparak sıfır sent puan. Çünkü gönderiye yorum yaptığınız arkadaşlar spam gönderi yaparak böyle sent puan kazanmak çok kolay olur diye. Bu bir sitenin açığı gibi bir şey olur. O yüzden arkadaşlar sıfır sent puan vermek zorunda kaldık ona. Şimdi bir örnek göstereyim. Mesela e, merhaba ben yeniyim yazayım mesela. Yeniyim. Böyle bir paylaş diyelim. Paylaştık, görmüş olduğunuz üzere direkt gönderimiz yayınlandı. F beş atalım. Gördüğünüz üzere on beş sent puanımız oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size kazançların bölümünden de üç kuruşumuz oldu. Abi bir gönderi attık, üç kuruş kazandık. Bu kadar basit kazanabiliyorsunuz. Her gün iki T L'de bonus kredi alabiliyorsunuz. E, gayet kolay bir sistem. Mesela bir gönderi beğenelim. Beğenelim mesela bu gönderiyi. Beğendik. Hemen yeniliyorum sayfayı. on yedi sent puan oldu bakın. Gö- istediğiniz kadar gönderi beğenip kazanabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar gönderi beğenebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir kısıtlama yok ama saatlik üç gönderi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok spam, e, gönderi olduğu için böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen F beş atalım. yirmi dokuz sent puan mesela hemen oldu gençler. Dediğim gibi bu siteden para kazanmak cidden çok kolay. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum arkadaşlar. E, ardından, e, paranızı da buradan Papara hesabınızın e-posta adresine çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Her ayın yirmi ikisinde ödemeler yapılmaktadır. Yarın ödeme günümüz hatta. E, para çekme talebini en az üç gün öncesinden oluşturmanız gerekmektedir. Minimum çekebileceğiniz otuz T L. otuz liraya ulaşınca hemen çekiyorsunuz abi. E, günlük, e, arkadaşlar iki lira, bakın şöyle bir hesaplama yapacak olursak hesap makinesine gireyim arkadaşlar. Hesap makinesi diyeyim. Şimdi gençler otuz gün var para kazanmanız için, otuz gün var. Her gün iki günlük bonus, iki T L'lik bonus kredi yapsanız otuz çarpı ikiden altmış lira yapıyor değil mi arkadaşlar? Artı dört lira da bonus kredi alsanız altmış dört lira yapıyor değil mi? altmış dört lira sadece her gün reklamlara tıklayarak kazanacağını tutar. Onun dışında her gün arkadaşlar yirmi beş lira falan, e, gönderi atarak, gönderi beğenerek kazansanız günde yirmi beş lira da oradan desek yirmi beş çarpı otuz arkadaşlar, şöyle bir hesaplayalım.
yirmi beş çarpı otuzdan yedi yüz elli lira yapıyor arkadaşlar. Bir de altmış dört liramız vardı hatırlıyorsanız. altmış dört lira. En az bu site üzerinden sekiz yüz on dört lira, sekiz yüz on beş lira, yani yaklaşık bin lira civarı bir kazanç elde edebilirsiniz. Bu sizin emeğinize, çabanıza kalmış. E, aylık bin beş yüz lira da kazanabilirsiniz. Bu sizin dediğimiz gibi emeğinize kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere, e, çok kolay bir şekilde gönderi atarak, gönderi beğenerek, reklamlara tıklayarak, verilen görevdeki reklamlara tıklayarak, e, para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada görevi de şuradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada detayları yazıyor zaten. dört T L bonus bakiye almak için bu yazıya tıklayıp açılan videodaki çıkan reklamları dört defa tıklayın. Ardından dört T L bonus bakiyenize tanımlanacaktır arkadaşlar. bir ve iki saat içinde, e, bonus dört lira bonus kredi hesabımıza tanımlanıyor arkadaşlar. Fakat farklı reklamlara tıklamanız lazım ve dört tane reklama tıklayacaksınız gençler. Bu kadar, e, sadece. Ve dört lira bonus bakiyenizi hemen gelip alın derim. E, çok yoğun olduğu için bazen gözden kaçanlar oluyordu. Artık o sorun düzeldi. Herkesinkini ekliyoruz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu arada onun dışında buradan arkadaşlar isterseniz, e, onay özeti ve, e, referans bakiyesi bonusları da ekleniyor. Buradan da bu üyeliklerden satın alabiliyorsunuz gençler isterseniz. Buradan da bunlardan satın alabilirsiniz. Onay özeti vesaire de yanında geliyor. E, gönderi vesaire yükseltebiliyorsunuz. Gönderinizi en başa sabitleyebiliyorsunuz. Onay özeti gelmiş oluyor. Mesela bu ayda kırk beş lira diyor arkadaşlar. Referans bakiyenizde on lira, e, bonus tanımlanıyor. Yani otuz beş liraya bunu almış gibi bir şey oluyorsunuz. Ve, e, gönderi öne çıkartabiliyorsunuz. Doğrulama rutininiz oluyor. Son gö-, görüntülemenizi gizleyebiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. Profil ziyaretçilerinizi görebiliyorsunuz ve önerilen üyelere çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. Güvenilir ödeme yöntemleri üçte güvenli alışveriş ile Shopier ile bunu satın alabiliyorsunuz gençler. Mesela benim hesabıma bakalım. Arda Kılıç. E, ben şu anda arkadaşlar E, görmüş olduğunuz üzere Pro üyeyim. V I P üye oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere üç yüz elli lira ömür boyu V I P'de alabiliyorsunuz. Referans bakiyeniz otuz beş lira geliyor. Yani bunu üç yüz yirmi beş liraya falan almış oluyorsunuz. O civarlarda bir şey almış oluyorsunuz. Bunlardan da alabilirsiniz. Onun dışında siteden de, e, daha çok para kazanırsınız onu alırsanız. E, bayağı bir yani işinize yarar, onu da söyleyeyim. Onun dışında isterseniz grup kurabiliyorsunuz, sayfa oluşturabiliyorsunuz vesaire şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela buradan takip edebiliyorsunuz milleti. Yani Facebook olarak da kullanabiliyorsunuz. Hem eğleniyorsunuz. Burada makaleler falan var. Makale de okuyabiliyorsunuz. Bloglar var. Bunları da okuyabiliyorsunuz. Hem eğleniyorsunuz arkadaşlar. Eğlenerek, gezerek para kazanıyorsunuz. Mesela Facebook'ta böyle bir şey yok abi. Kimse kimse şeye para vermez arkadaşlar. Facebook'ta böyle bir şey yok. Sadece, e, Türk yapımı sendmesaj nokta com sayesinde, e, herkes para kazanabiliyor. sendmesaj nokta com sayesinde, e, var arkadaşlar bu özellikler.
Ve Facebook'tan daha iyi olduğuna da eminim arkadaşlar. yüzde yüz yerli gidip Facebook kullanmaktansa, Amerikan malını kullanmaktansa gelin Türk malı yüzde yüz yerli sendmesaj nokta com'u tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın bizden sonra iki kişi daha gönderi atmış. Eyüp ile Selman diye bir arkadaş. Bakın bol kazançlar arkadaşlar yazmış mesela, görmüş olduğunuz üzere. Beğenelim mesela gönderisini. Yenileyelim, F beş atalım. Görmüş olduğunuz gibi, e, sent puanımız hemen tanımlandı. otuz bir sent puanı oldu. Bir gönderi daha beğenelim. Şu, şunu da beğenelim. Mesela beğenelim arkadaşlar, bakalım kaç puan olacak. Hemen beğeniyorum. Bakın üç beş gönderi beğeniyorum abi. Hemen bir dakika bile değil, otuz saniye falan bir gönderi beğenme şeyim var, sürem var. Sadece otuz saniye boyunca gönderi beğeniyorum. Bakın kaç sent puanım olacak. Beğendim. Beğendim. Bu arada ödeme kanıtları vesaire de var arkadaşlar. Hatta bu arkadaş paylaşmıştı, şöyle ödeme kanıtını da göstereyim. E, hatta böyle bir açıklama yazmıştı. yüz kırk altı lira on iki kuruş ödeme bizden çekti arkadaşlar. Geçen ayın en, e, çok para çeken üçüncü veya dördüncü kişisi falandı. E, ödemeler de yapılıyor arkadaşlar. Herhangi bir aklınıza soru işareti kalmasın. Ödeme kanıtları da paylaşılıyor. Beğendik mesela, elli beş sent puanım oldu abi hemen. Kaç liraya mı oldu? Kazançlarıma geleyim. Abi on bir kuruşum oldu. Bedavadan abi otuz saniyede on bir kuruş. otuz saniyede on bir kuruşum oldu. Siz kendiniz gördünüz gençler. Ee, onun dışında buradan başka ne yapabilirsiniz? Burada dürtmelerim vesaire falan var. Sayfalarım var. Buradan sayfa grup kurabiliyorsunuz. Ee, olaylar diye yer var arkadaşlar. Kayıtlı gönderiler mesela, gönderi kaydı falan biliyorsunuz. Haber akışı arkadaşlar mesela. Ee, haber akışını kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan hepsi seçili olacak arkadaşlar. Yani mesela bu sitenin en güzel yanı, bir gönderi paylaşıyorsunuz. Site içindeki binlerce kullanıcı, sitedeki tüm kullanıcı sizin gönderinizi görüyor. Buradan YouTube kanalınızın reklamını yapabilirsiniz. Başka bir şeyin reklamını yapabilirsiniz. Yani gençler hem reklam, kendiniz reklamınızı yapabilirsiniz, hem para kazanabilirsiniz, hem eğlenebilirsiniz, site içinde dolaşabilirsiniz. Ar-, üstüne üstelik arkadaşlar Türk yapımı bir site gençler. Zaten illaki duymuşsunuzdur, belki duymuş olabilirsiniz. Ee, gayet güzel bir site arkadaşlar. yüzde yüz gelip para kazanmanızı tavsiye ederim. Mesela bakın burada birkaç kişi, e, grup açmış. Bak bin seksen iki üyesi var mesela. Görmüş olduğunuz üzere Send Mesaj'ın kendi kişisel şeyi falan da var. Buradan da, e, güncel haberler oldu mu buradan da paylaşılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi onun dışında buradan her türlü siteden para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi site linki açıklama kısmında bıraktım zaten. Açıklama kısmından hemen gelip, e, gösterdiğim şekilde hemen on saniyede kayıt olup sizler de günlük para kazanmaya başlayabilirsiniz gençler. Her ayın yirmi ikisinde ödemeler yapılıyor. E, bu gün kaydolacaklar diğer aya kadar bayağı bir para kasıp ödeme çekebilirler gençler. yüzde yüz tavsiyemdir. Sizi seviyorum arkadaşlar. Site, e, link açıklama kısmında mevcut. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay arkadaşlar.